Merhaba arkadaşlar. Hyundai Accent Era aracımızın park sensörünü nasıl taktığımı anlatacağım. Umarım yardımcı olur. Ee, ben A yüz bir'de bir ara e, elli T L'ye park sensörü gelmişti. Aldım, kendim taktım. Hemen hızlıca anlatmaya geçiyorum. Burada gördüğünüz e, arkada işte geri vitesi taktığımızda, hatta çalıştırayım. E, şu an gördüğünüz gibi sensör çalışmakta. Nasıl yaptım? Elimle de gösterdiğim gibi buradan araya sıkıştırarak getirdim. Şuradan bir tornavida yardımıyla burayı söktüm. Bir cıvata tutuyor zaten. Ee, buradan aşağı kadar getirip şuradan fitilin arasından kabloyu, bu fitilin arasından kabloyu aşağı, e, buralarında sökülmesi kolay. En çok zorlandığım yer aslında başka bir bölge. Şuradaki, gösterebildim mi? Şu iki delik, bu iki delik e, gene tornavida yardımıyla hemen sökülüyor. Şurada bir civata var. Onu söküyoruz. Burada bir tane gene tornavida yardımıyla sökülecek bir yer var. Burası kolayca çıkıyor. En çok şu kemerin olduğu bölgede ben geçiş işlemini yapamadım aslında. Altından şuradan kabloyu sıkıştırarak geçirdim. Normalde e, işin ehli olanlar buradan direkt orijinal bir şekilde hattın içinden geçirebiliyorlar. Kanal var burada. Daha önceden çekilen hatlar var. Ee, onun için ben burayı açamadığım için, bana zor geldiği için buradan alttan gördüğünüz gibi hiçbir kablo gözükmüyor. Hatta şurada çok az bir şeycik ucu gözüküyor. E, kabloyu sıkıştırarak geçirdim. E, zaten uzun bir kablosu vardı. Buradan geçirdim. Gene aynı şekilde burada bir e, tornavida yardımıyla bu şeyi söktüm. E, koltuğu koltuğu yatırdım. Bir daha yatırdım. Onu zaten e, kenarlarda açma yerleri var. Şu an benimkinde kılıf olduğu için e, sökemeyeceğim, açamayacağım. Buradan kabloyu alttan geçirip arka tarafa arka tarafa bu bunun içine kabloyu gömerek cihazı e, o kadar zor değildi bunu sökmesi ama neyse, şey demiş.
Gördüğünüz gibi kabloyu buradan getirdim ve buraya cihazın kutusunu koydum. Park sensörlerini de e, altına eğilip bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü ara ara köpükler konmuş. Bu köpükleri denk gelirse işiniz zor olur. Ben sonradan bir de boyadım. Benimkiler boyalı değildi, siyahtı. Ee, yaklaşık şöyle söyleyeyim. Gerçi metreyle ölçecektim. Ben yorum kısmına metreyle, metreyle de kaç santim olduğunu ortadan şey yapabilirim. De tahminim burası elli santim. Burada doksan santim, yani ikisinin arası doksan santim falan olması lazım. Buradaki püf noktalardan biri, buraya kadar her şey kolay aslında. Şu şurayı sökmeniz lazım. Burayı sökerken iki tane pimi kırıyorsunuz. Ne kadar iyi bilseniz de sökmeyi. İki tanesi kırılmakta. Ee, ama e, nasıl anlatayım buradaki pimleri? Gözüküyor mu? Yani tornavidayla kanıtlayacaksınız. Buradaki iki pim bu tarafa kaymalı çıkıyor. Buradaki iki pim de bu tarafa kaymalı çıkıyor. Doğal olarak iki tanesi kırılacak. Normalde bunu ben iki tanesini kırdım. Birini söktüm, buna taktım. Sonra bastırarak yerine oturtturdum. Bunu neden böyle yaptım? Bunu neden sökme gereği duyduk? Çünkü bu sensörlerin kabloları alttan bir delik var. O delikten geçirip buradan alttan buraya getiriyorsunuz bütün sensörlerin kablolarını. Ee, geri vites bağlantısını nasıl yapacaksınız? Şuradaki civatayı gördüğünüz gibi söküyorsunuz. Ee, bu komple iniyor. Geri vitesin zaten artı eksisi belli. Ee, onu e, zaten aldığınız geri vites e, kutusunun içerisinde, aldığınız cihazın içerisinde geri vitese bağlayacağınız artı eksi belli. Onunla onu güzel bir şekilde alıp bantladığınızda sistem çok güzel çalışıyor. Şu an benim e, altına da, videonun altına da yazacağım e, ölçüleri uygun delerseniz yüzde doksan hatasız bir şekilde işlemi tamamlarsınız. Bununla ilgili birkaç arkadaşım böyle bir video istedi. Ben de keşke yaparken çekseydim dedim. Bu yerden olan yüksekliğini de sizlere yazacağım. Ee, ister şu izden ölçüsünü yazarım. Ee, hepsini en son ya da videonun en sonuna resim olarak da koymayı koyabilirim. üç dört saniye gözükecek şekilde. Bu şekil sensörlerin yerleri çok güzel oldu. Tam istediğim gibi. Ee, çok doğru ölçüyor. Ben memnunum. Piranha marka A yüz birden aldım. Herkese tavsiye ederim.